Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere World Soccer Champs oyununu oynayacağım. Oyuna yeni bir retro özelliği geldi. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu retro özelliğini hatta şöyle göstereyim. Eskideki oyuncuları alabiliyorsunuz arkadaşlar. 1998 yılında oynayanlar. Bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ronaldo 13 yaşında. Normalde 13 yaşında profesyonel A takımda oynuyor muydu bilmiyorum ama 13 yaşında şu an oyunda gözüküyor. Ben aldım hızlıca. Messi yok. O yüzden Ronaldo aldım. Sonra şöyle bakalım. Burayı yükseltelim arkadaşlar derece. 90 üstünde 5 tane oyuncu var. Batistuta, Maldini, Rivaldo, Ronaldo, Nazario, Brezilyalı olan, bir de Zidane var. Çok yani eski oyuncular, bir de ya buna böyle fiyatları aşırı düşük bunların arkadaşlar. Eskiden olduğu gibi şimdiki gibi değil fiyatlar. Oyuncu satarken de bu fiyatlar yansıdığı için aslında öncekinden çok da fark etmiyor arkadaşlar. Şöyle gelelim. Hazırlık maçlarındayız daha lig başlayacağı için. Şimdi de ben Türkiye'yi seçtim. Şimdi Kalahora diye bir takımla hazırlık maçı yapacağım. Kadrom bu. Ben ilk bir tane hazırlık maçı oynadım arkadaşlar. Ondan önce Ronaldo'yu aldım. Dennebom'u aldım. Dennebom diye biri. Sonra Otto'yu aldım arkadaşlar. Perez'i aldım. Bunları aldım. Bir de birkaç kişi daha aldım herhalde ama tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunlar oynuyor şu an. 18.000 liramız var. Gördüğünüz gibi böyle takım. Ronaldo'ya 128.000 teklif geldi. Böyle arttırabiliyoruz ama reddedeceğim tabi bu fiyatı. İstemiyorum. Ronaldo 13 yaşında şu an oyunda. Daha yükselebilir. Hazırlık maçı. O yüzden simüle edeceğim arkadaşlar. Bu maçı atla var. Bundan sonraki maçı oynarız. Şimdi hemen göstereyim. Bülent Ertuğrul bir gol attı. Görüyorsunuz Otto kırmızı yemiş. Çok kargaşa olmuş. Bizden 1, 2, 3, 4 4 kişi sarı görmüş, rakipte 2 kişi görmüş. Otto da kırmızı görmüş. 2 sarı yiyip. Biraz kargaşalı geçmiş. Ronaldo da sarı görmüş. Ama yenmişiz maçı sonunda. Görüyorsunuz burada diğer maçlara bakabilirsiniz.
Şurada Liverpool var. Kadroları böyle. Burada Valencia var. Aslında Valencia bile daha iyi duruyor Liverpool'dan. Oyunun en iyisi Maldini bu takım yok, Maldini değil, bu Juventus değil mi? Evet. Bu Juventus, bu da Zidane, oyunun en iyi orta sahası. O var takımda. Edgar Davids var. Bayağı yüksek o da. Süper Kupa maçı var. Beşiktaş almış Galatasaray'ı. 1-1 biten maçın penaltılarında. Bu da Madrid maçı var. Gördüğünüz gibi Madrid'in kadrosunda Roberto Carlos var. Sonra başka da çok iyi Raul var arkadaşlar. Seedorf var. Başka çok iyi oyuncular yok. Zaten eskiler olduğu için çok tanınmıyor. Inter'in kadrosunda kim var tanındık? Zanetti var. Baggio var. Diego Simeone var. Atletico Madrid teknik direktörü şu an. Başka bir de Ronaldo var. Bu maçta Real aldı. Şaşırtıcı, normalde Inter'in almasını bekliyordum. Bu da ikincilik maçımız arkadaşlar. Maçımızı oynayalım hemen. Kadrom bu şekilde devam ediyor şu an. Şöyle şurayı değiştirelim. Burayı ofansife, burayı normale alalım basınçı arkadaşlar. Şöyle maçımızı oynayalım. Lig maçı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu biliyorsanız zaten anlatmaya gerek yok. Bilmiyorsanız anlatayım arkadaşlar. Böyle sırayla ataklara geliyoruz arkadaşlar. Sıra dediğim oyun istediğine göre veriyor. Güçlüye veriyor genellikle atarı. Penaltı oldu. Gol attılar mesela. Bunda yapacağım bir şey yok. Oyunda kaleciyi hareket ettiremiyorsun. Rakip atak geldiğinde sadece kayabiliyorsun. Kayınca ya topu dışarı atıyorsun ya da atamıyorsun. Ya kaleci kurtarıyor ya gol oluyor ya dışarı çıkıyor. Sonra biz de atağa gidebiliyoruz tabi. Şimdi eğer atağa gidersem göstereceğim arkadaşlar size. Böyle basit pozisyonlar da olabiliyor oyunda. Atağa geldik arkadaşlar. Oyun donuyor baya. Gördüğünüz gibi böyle boşluğa adım atınca arkadaşlar yürüyoruz. Sonra tek bir kere basınca pas veriyoruz arkadaşlar. Takım arkadaşımıza bir kere basınca pas veriyor. Sonra havadan pas verebiliyoruz. Onu da iki kere üstüne basıyoruz takım arkadaşımızın. Şut çekebiliyoruz. Onu da şimdi göstereceğim. Elimizle çizgi çekerek şut çekiyoruz arkadaşlar. Ronaldo'ya gol attırdık gördüğünüz gibi. Bu daha iki sezon olduğu için ben de bilmiyorum arkadaşlar. Oyunun Devamında şey oluyor olabilir mesela, gelecekteki gelen oyuncular sırayla çıktıkları yıl çıkıyor olabilir. Mesela Messi diyelim 2005'te herhalde Barcelona'yla ilk profesyonel maçına çıktı. Mesela 2005'te Messi geliyor olabilir. Tam bilmiyorum ama böyle olsa güzel olur. Benim fikrim bence böyle olacağı yönünde. Bilmiyorum tabii şu an. Havadan pas atınca arkadaşımıza gitme ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Yerden atınca koşup alabiliyorlar hızlıca. Şöyle gidelim. Hop. Mesela atamadık. Ama videoyu çok vuruş tekrarlayabiliyoruz reklam izleyerek ama gerek yok arkadaşlar reklam izlemeyi. Ligdeki ilk maçımız, yenilmemiz normal. Takımımız iyi değil zaten. Denizli Spor aslında. Normalde sevdiğimiz bir takım. Ama golü yiyoruz yine. Ama şu an oyunda tabii kötüyüz. 4 yedik mesela. 5 yedik. Bu biraz zor. Değişiklik yapabiliyoruz. Orta sahaya mesela artık yenildiğimiz belli oldu. Bu ne, MDO mu? MDO'yu koy. Sonra seni koy. Erginer'i koy. 3 kişi değiştirdik. Özelce yerine Ceviz diye biri var. Ceviz'i koy. Ronaldo'yu değiştirmeyelim. Basıncı zaten yeniliyoruz. Düşelim. Çok da fark etmez. 6'yı da 7'yi de yiyeceğiz herhalde. Derken atarlar. Ceviz gidiyor. Ceviz attı, Ceviz golünü. Girer girmez attı Ceviz. Evet, 90'da da Ceviz attı. 5-2 yenildik ilk maç. Çok kötü devam etti. Biz kime yenildik? Karşıyaka. 5 tane gol yemişiz. Herkes bir gol atmış arkadaşlar. Baksanıza. 2 gol atan yok. Sırayla gol atmışlar bize. Ligde birinci sırada onlar var. Biz de sonuncu sıradayız şu an. Konyaspor'la maçımız var. Yine bizden güçlü Konya. Hatta baya baya güçlü. Ligin en kötüsü biz olabiliriz. Şöyle kadromuza bakalım.
Şey yapabiliriz. Kadroda iki tane orta saha var. Erginer ve Altın Parmak. Bakalım M O M O M. O zaman Altın Parmak var. Ali Işık'ı alak şuraya Altın Parmak yerine. Şimdi Görkeç ile Ali Işık'ı bir karşılaştıralım. Şutta Görkeç. Hızda Ali Işık. Top çalma önemsiz de yine var bayağı bir fark. Pasta Ali Işık. Dayanıklılıkta Ali Işık. Şutta çok önde Görkeç. Ama Ali Işık da normal olması gerekenlerde önde. Hızda 3 önde. Pasta 1 önde. Dayanıklılıkta 6 önde. Kaç ediyor? 6, 3, 1, 10 ediyor. Bu şeyde 13 önde Serkan Görkeç şutta. Ama şutları çok önemli değil orta sahalar için. Erginer'le bakalım. Erginer'le Görkeç. Şutlar eşit. Hızlar Görkeç. Pas Erginer. Dayanıklılık tabii ki de Erginer. Bayağı bir fark atmış. Erginer'i bu yüzden çıkarmayacağım. Ali Işık'la Erginer de zaten böyle olacak ya. Böyle dursun. Bakalım şöyle. Ay, orta sahalar böyle. Ali Işık'ı çıkaracağız ama buradan. Ali Işık'ı çıkarıp kendimize bir tane sağ kanat alacağız. Şöyle bir sağ kanat alalım. 55-60. Şöyle bir diğerkilere bakmıştım. 33 falan istiyorlar. Bizde o kadar para yok. Kiralayamıyoruz da hakkımı doldurdum. Şöyle bir oyuncuya kiralık 15 teklif ederiz herhalde. 18 edelim, zaten paramız az. Reddettiler. Buna 18 edelim. Buna 18 edelim. Ramirez. Yine. Şu an Aydın diye biri var. Buna da edelim. Aha, Aydın için kabul ettiler. Şimdi Aydın'ı ilk 11'e koymayacağız. Ali Işık'ı böyle koyacağız. Şöyle. Şöyle ayarlayayım. Böyle dursun bu. Bir maç daha girelim Konya'yla. Reklam çıkabilir. Reklam çıktı. Bakalım. Zaten ne olduğu belli olmadı. Çok donuyor.
Şimdi gelelim maçımıza Konyaspor ile. Dakika 2 Konyaspor atağa geliyor. Bu oyun niye bu kadar donuyor ya? Telefonun yediği kadar yani şey değil. Kötü bir telefon da değil zaten. Niye böyle ya? Haydi. Oyun çok donuyor. Böyle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evvel ile golümüzü attık arkadaşlar. 1-0 öne geçtik Konya karşısında ilk yarıda. İnşallah böyle biter. Derken bir gol daha atarız inşallah. Haydi. Hop atamadık. Şöyle Mert'ten Şimşek'e. Hop hop. Böyle Ronaldo'yu da görelim. Güzel gördük. Gittik gittik. Ronaldo attı. Ronaldo 2 attı arkadaşlar. İlk yarıyı 2-0 önde gidiyor şu an. Haydi inşallah kazanırız derken yedik. Oho ilk yarıda hocam çok geldiler ya. Biraz abartı oldu sanki bu. Evet. Güzel. 2-1 bitti. Evet arkadaşlar 2-1 bitti ilk yarı. 2-0 bitseydi daha güzel olurdu ama böyle değil. Allah şükürler olsun derken kırmızı yedik. Kırmızı yedik. O sol tarafta Otto var. Şöyle dursun. Konya atağa geliyor ya. Kırmızı yedik orta sahada. Orta sahada şimdi top kaybediyoruz arkadaşlar bir sürü. Tamam. 2-1 öndeyiz. Haydi inşallah kazanacağız. Konyaspor yine geldi. Haydi Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yedik. 2 de yedik. 2-2 bitti. Rakip bizden güçlüydü ama 2-0'dan 2-2 olması biraz kötü oldu. Cristiano Ronaldo'nun 2 golü var ligde şu ana kadar. 9. sırada düşme hattındayız. Diğer grupta böyle arkadaşlar. Logolar biraz farklı görüyorsunuz. Burada Trabzonspor birinci. Trabzonspor'un kadrosuna bakalım.
Böyle kadrosu. Sonra Galatasaray'ın kadrosuna Taffarel var. Ergün Pen, Bülent Korkmaz, Popescu, Okan Buruk var. Ama neden burada Hacı yok ya? Hacı nerede? Hacı biraz daha geç geldi herhalde ya da düşük olabilir. Da böyle kadro. Hasan Şaş var, Davala var, Hakan Ünsal var. Bir sürü isimler var. Beşiktaş'a bakalım. Buradan da böyle oyuncular var. Nihat Kahveci, Ayhan Akman. Şu an Akmanların babası Hamza Akman, Efe Akman. Diğerleri siz Beşiktaşlılar varsa biliyorsunuzdur. Fenerbahçe 8. Rüştü Reçber biliyorum. Uche Okoç, bu kim? JJ Okocha mı bu? Niye ismi böyle bunun? Böyle oyuncular var. Yusuf Şimşek kart gördü. Ama şeyde ligde şimdi başka bir şey oynayacağız. Ne? Ulusal Kupa. Ulusal Kupa'da Beşiktaş falan da var. Böyle bir sürü oyuncular var. Adana Spor. Maçımızı yapalım. Haydi Allahu Ekber. Yedik arkadaşlar. Neyse devam ediyor. Haydi inşallah kazanacağız. Yine geldiler ortaya. Çok güzel. Dışarı kaydık, attık dışarı. Haydi inşallah derken. Hayır, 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 hayır ya. 2 yedik olsun, haydi çevireceğiz. Yedik, yine yedik. Olsun, haydi bakalım. Ronaldo gidiyor. Bu 13 yaşında oyunda. Evet. Keşke havadan atsaydım. Haydi. Derken bir hata daha geliyor. İlk yarı 3-0. Geride kapattık. Haydi ikinci yarı çevireceğiz inşallah. 3-3 olmasa da bir şöyle 3-1 3-2 yapalım. Bari önde olsun. Çok gol yedik. Derken 4'ü de yedik. Çok fazla.
Değişiklik yapalım. Şu orta sahayı değiştirelim. İkisini. Sağ kanata Aydın'ı alalım. Sol kanata Bulut alalım. Forvet'e Ceviz'i alalım. Şöyle devam edelim. Adana geldi. 5'e atacaklar Adana ya. Haydi. Hayır ya. 5'e attılar. Neyse 6'yı da atabilirler. 7'yi de 8'i de. Böyle bitti ya. Derken böyle bile bitmiyor ya. 6'yı yiyeceğiz şimdi. Neyse 6-0 yenildik. Bayağı bir fark yedik. Ligde sonuncuyuz büyük ihtimal. Yine kim kırmızı? Heh, Şimşek görmüştü, doğru. Yedeklerde oynayabiliyor ama oynamaz. Ne yapacaksın yedeklerde? Şöyle gel. Aa, altın parmak da var bizde. Altın parmağı şey yapalım. Bakalım. Altın parmak çok da yüksek değil. Ali ışığı alalım. 67, 63, 65. Bizde biraz daha şey. Bu maçı atlayalım. Bugünkü videoyu bitirelim arkadaşlar. Maçı atlaya basalım. O Şanlıurfa kırmızı yedi. 2 golle başladık. 3 gol. Çok güzel. Kazandık, Allah şükürler olsun. Şöyle bakalım. Gol krallığında bizden kimse yok. Olsun. Haydi. O 5.liğe yükseldik. Çok fark etti arkadaşlar. Bu aşırı fark etti. Avarajımız ise 0 geldi. Bayağı biz kaç yedik arkadaşlar? İlk maçımızda 5-2 yenildik. 3 fark yedik. Sonra berabere kaldık falan. Evet arkadaşlar, şimdiki videomuz da bu kadardı. Diğer video için kendinize iyi bakın. Diğer videoyu da gelip izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şöyle.